Az önce izlediğiniz sahne sinema tarihinin en ikonik anlarından biri. Alfred Hitchcock'un bin dokuz yüz elli sekiz yılında çektiği Vertigo filminden. Ve adını koyamadığımız garip ama büyüleyici kamera hareketi ise Vertigo Effect ya da daha teknik adıyla Dolly Zoom. Peki bu tuhaf ama hipnotik etki nasıl yaratılıyor? Bu teknikte kamera öne doğru hareket ederken lens aynı anda geriye gidiyor. Yani zoom out yapıyor. Ya da bunun tam tersi yaşanıyor. Kamera geriye hareket ederken lens bu sefer zoom in yapıyor. Böylece öndeki obje sabit kalırken arka plan ya geriliyor ya da bir nevi sıkışıyor. Bu sahneleri izlerken izleyici olarak bir şeylerin garip olduğunu hissediyoruz ama beynimiz tam olarak nedenini çözemiyor. İşte bu yüzden bu efekt genelde karakterlerin bir farkındalık, şok ya da korku yaşadığı anlarda kullanılıyor. Vertigo filminde de karakterin vertigo hastalığını göstermek için kullanılıyor. Karakterin dünyası bir anda değişiyor ve kamera bizi o değişimin tam içine çekiyor. Bu teknik kısa sürede efsane haline geldi ve neredeyse her yönetmen denemek istedi. Steven Spielberg daha genç bir yönetmenken ilk filmlerinden olan Jaws filminde bu efekti bir korku anı için kullanmıştı. Martin Scorsese önce Raging Bull'da çok etkileyici panoramik bir boks sahnesinde bu tekniği kullanmıştı. Daha sonrasında bin dokuz yüz doksan yılında Goodfellas filminde anlaşılması biraz zor, daha zor bir arka plan efekti olarak restoran sahnesinde kullanmıştı. La Haine filmindeki Paris sahnesi de bu efektin en ikonik örneklerinden biri. Peter Jackson ise Yüzüklerin Efendisi Yüzük Kardeşliği filminde Frodo'nun ormanda Nazgüllerin varlığını hissettiği sahnede bu tekniği tekinsizlik hissini arttırmak için kullanmıştı. Teknik sadece live action filmlerle sınırlı kalmamış, aynı zamanda animasyon dünyasına da girmişti. Toy Story ikide Andy'nin Woody'yi bıraktığı sahnede yine bu tekniği görebiliyoruz. Daha az fark edilen bir örneği ise Ratatouille filminde. Remy'nin televizyonda Gustave'ı izlediği sahnede kamera çok hassas bir şekilde Remy'yi sabit tutarken televizyona yavaşça zoom yapıyor. Sinema dünyası dışında bu teknik oyun dünyasını dahi etkilemiştir. iki bin bir yapımı korku oyunu Silent Hill ikide dahi bu tekniğin kullanıldığını görebiliyoruz. Hatta Michael Jackson'ın müzik klibi Thriller'da bile vertigo efektini görebiliyoruz. Kısacası vertigo efekti kameranın kullanıldığı her alanda etkisini göstermiş ve kameranın hikaye anlatımındaki gücünü bambaşka bir seviyeye çıkarmıştır. Böyle bir devrimi de zaten ancak gelmiş geçmiş en büyük yönetmenlerden biri olan Alfred Hitchcock yapabilirdi.